SERİESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metro iki bin otuz üç Redux serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hatırlayacağınız üzere en sonki bölümde Borgun ölmüştü. Han diye birisiyle tanışmıştık. O bizi bazı tünellerden geçirmişti. Daha sonrasında bir tane demirciyi bulmamızı istemişti bir istasyonda. Biz o demirciyi bulmuştuk ve o demirci de bizi bir drezine kaçak olarak bindirmişti arkadaşlar. Şimdi o kademeden devam edeceğiz. Ancak şöyle bir problem var ki ben bu videoyu aslında dün, yani çarşamba günü çektim. Kayıt programında ben kaydı başlatmamışım arkadaşlar. Bu yüzden de video olmadı. Şimdi oynadığım yere tekrardan oynayacağım. Ama şunu da söyleyeyim, iyi ki de çekmemiş video, çünkü video iki buçuk saat falan sürecekti. Öyle söyleyeyim, gerçekten bayağı bir uzundu. Şimdi de şöyle yapacağız. Part part gideceğiz arkadaşlar. E, ve hepsini bu arada ardı ardına direkt göndermeye çalışacağım size. Yani her hafta bir tanesini değil de ardı ardına hepsini göndereceğim. Bölümlerin isimleri de bu arada aynı olacak. Sadece part bir, part iki, part üç diye değişecek. Bunu da söylemiş olayım. Hemen şimdi o zaman yükle deyip oyuna başlayalım abi. Şu ön cephe. Aynen de burası. Ön cepheye giriyoruz. Bölüm dörtteyiz şu anda. Bölüm beşe kadar gideceğiz. Ancak bunu tek bir videoda yapmayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi, çünkü tek bir <laughs> videoyla yaparsak iki buçuk saat falan sürüyor. Dün ben oynadım çünkü. Hatta dün oynadığımda yani iki saat falan oynadım ama daha bölüm beşe gidememiştim bile. Öyle düşünün yani. Video çok uzun olduğu için acaba bir sıkıntı var mıdır diye bakayım dedim O B S Studio'ya. Ve bir baktım ki aslında kaydı hiç <laughs> başlatmamışım zaten. Yani neden başlamadı bilmiyorum. Öyle bir problem olmuştu. Şimdi işte çekiyoruz tekrardan buraları. Bölüm dört Savaş. Kıyamet bile ideolojiler üzerine birbirimizi öldürmemizi durduramadı. Naziler ve komünistler arasındaki cepheden geçmek üzereydim. Onların daha önce savaştığını ve Nazilerin yenildiğini duymuştum ve devam ediyoruz bakalım. Şimdi bildiğiniz üzere biz bir drezindeydik şöyle. Aynen kaçak olarak binmiştik buraya. Bu arada ben dün oynadığım için notları filan da bulmuştum. O notları da arada okuyacağız arkadaşlar hızlıca. Onu da söylemiş olayım. Allah! Düştük lan. Şimdi ilk önce şu silahı kullanacağım. Tamam. Şu arkada iki tane kişi var. Elimden geldiğince de hızlı oynamaya çalışacağım bu arada. O anda söylemiş olayım. Şimdi orada bir kişi var. İki kişiydi bunlar. İkincisi nerede acaba? Ha, yan yana. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bence yaparız. Hop, ikisi de gider. Şuradan fenerimizi açalım. Bunlar gitti. Çok güzel. Pompalı mermisini de alıyorum ama arkadaşlar pompalı mermisini satmak için arıyorum. Onu da söylemiş olayım. Evet, neden öyle bir şey oldu bilmiyorum ama bir takılma oldu. Oradan arkadaşlar gece görüşü aldık. Şöyle göstermiş olayım. Aa, yanlışlıkla silah bıraktım ya. Pardon. Şöyle bir şey yaparım hemen. Mermiyi harcama, yanlışlıkla direkt silah bıraktım valla. Neyse. Şimdi bunu şey yaptık. Şunu tekrardan dolduralım. Şimdi hızlı hızlı gidiyorum. Nerede ne olduğunu falan hatırlıyorum çünkü birazcık. Şimdi burada adamlar var. Onlar bir yere gidiyor.
Benim gördüler lan. Oğlum beni gördüler lan. O kötü oldu. Neyse savaşacağız hemen. Hop gitti. Nasıl görüldük anlamadım. Çok hızlı hareket ettim galiba. Neyse sorun değil abi. Çatışarak gidelim. Daha iyi oldu hem. Hızlı hızlı halletmiş oluruz. Öldü mü? İnşallah ölmüştür onlar. Şuradan bir can basayım. Vallahi dün oynadığımda buraları direkt çok temiz bir şekilde geçmiştim ama bu sefer olmadı. Öldü mü onlar? Hop aşağıdan geldi. Hop. İkisi de gitti. Bir tane şurada var. O da gitti. Başka biri var mı bilmiyorum. Varsa sorun değil. Hızlı hızlı gideceğim. Aşağıdan geldi yine bir tane. Hemen o da gitti. Allah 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 Allah. Hadi çok güzel. Şuradan şunları ararım. Tamam. Merdivenden gelen var. Hemen indirdik onu da. Kaç kişi lan bunlar burada? Şurada bir silah daha var gibiydi. Evet tamam. Şimdi nerelere bakmadık? Kaldı mı bakmadığımız bir yer? Vallahi bakmadığımız bir yer kalmadı gibi duruyor. Bu tarafta. Neredesin lan? Tamam o da gitti. Ne yapıyor lan o? Neyse. Çok önemlidir onun ne yaptı. Şuradan hemen şunları ararım. Valla bu sefer günlük günlük bunları aramam da gerekmediği için belki daha da hızlı bitirebiliriz gibi duruyor ama dur bakalım. Şimdi burada var mı biri? Görünürde yok gibi. Tamam hemen gidelim şuradan merdivenden. Şimdi buradan mermileri ararım. Burası bayağı bir karıştı. Arada aramadığım mermiler de çıkabilir gibi. Ama hepsini arıyorum gibi şu anda da. Dur bakalım. Evet evet. Hop. Çok güzel. Hepsini aldım sanırsam. Buradan bunları aldık. Harika. Vallahi şu anda bayağı hızlı hallettik burayı. Görünmemiz işe yaradı yani. Yoksa ben burayı bu kadar hızlı <laughs> halledememiştim. Şöyle koşuyoruz bakalım. Bütün ışıkları kapattık şu anda. Buydu en son bizi ateş eden. Şimdi bu şeylerin olduğu yer, komünistlerin olduğu yer bitti. Bunlar komünistti bu arada, söylemiş olayım. Şimdi Nazilerin tarafına doğru gideceğiz arkadaşlar. Şurada şu vardı, onu aldım. Burada bir kapı vardı, hemen oraya gideyim. İlk önce aşağıya bir ineyim. Burada şey lazım, maske lazım. Burayı açıyoruz. Burada sadece şunu almaya geliyoruz arkadaşlar.
Onu da aldık. Şimdi gidiyoruz. Evet tamam. Burası halloldu. Çıkar abi şu maskeyi şimdi. Gerek yok artık filtreye. Tamam. Şimdi. O gitti. Öleceğiniz mi hacı artık? Daha neyi sıkayım ben size? Ulan bu nasıl bir şey ya? Şunu bir doldur bakayım. Şununla bir sıkarım. Oha! Çüş! Hay Allah kahretsin seni ya. Nasıl bir şey abi bu? Şurada var. İndirmiş olmam lazım. Şuradaki ışık benim bayağı bir gözümü şey yapıyor abi. O ışığı bir indirelim. Şuna yine bir hava bas abi. Vallahi yok ya böyle bir şey. Saçma sapan ördüm. Adama bir örmek bilmedi. Bu silahla direkt indirdik de dört mermi kaldı. Hemen şunun havasını tekrardan doldur. Şu iki tane adam vardı şurada. O da gitti. Ah, sonuncuyu alamadım. Vurdum. Abi bunlarınki ne bu ne böyle ya harbiden. Şununla bir deneyeyim. Tabancayla. Yok abi ölmüyor adamlar bir türlü. Ne oğlum senin üzerindeki zırh? Oha ya, daha yeni öldü. Çüş. Nasıl abi ya? Şaka mısın sen? He? Adam kaldı mı? Biri ölmedi, sıkıyor mu hala? Onu da indirdik. Kapan lan. Hop şöyle abi. Vallahi neymiş bunlar ya? Ölmek bilmediler. İki mermi. Şu iki mermiyle düzgün adam indirmem lazım. Hadi. Hadi abi hadi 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 hadi. Heh. Vuramadım lan. İki mermiyi de boşa harcadım gerçekten. Helal olsun bana yani.
Abi bu ne harbi, bunların nasıl bir zırhı var ya? Dün bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum yemin ediyorum bunlarda. Yine böyle taraya taraya gitmişim de harbiden bu sefer ne böyle? Adamlar ölmek bilmiyor şu anda. Silah da ısınıyor. Isındı silah da. Bütün mermiyi bunlara harcadım yemin ediyorum. Aha gitti lan. Tamam. Değiştir abi sen de mermiyi. Bir de cam bas şuradan. Hemen. Ha. Bir tane de şey geliyor abi. Drezin. Üzerinde makineli var. Allah kahretsin. O ne lan? Oğlum bunun arkasına geçiriyor mu bu? Oğlum Allah Allah. Neymiş bu böyle ya? Öldü mü lan o? Lütfen ölmüş olsun. Öldü. Çok güzel. Bu da ölsün. Tamam. Oh be. Hallettim bu arada. Tamam. Onları aldık. Bunları aldık. Çok güzel. Bu arada şunun da şeyi bitiyor diyordu. Hemen şunu da şey yaparım. Orada vurduğum şey bu arada abi hoparlör gibi bir şeydi. O yüzden vurdum. Çok fazla ses çıkartıyorduk. Kulağımı şey yaptı. Adam ikide bir konuşuyor. Tamam. Bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Vallahi dün buradaki bütün ışıkları falan söndüre söndüre gitmiştim bu yananları falan da. Bu sefer hiç uğraşmadım ona. Çok güzel. Onlar dediğim gibi bilerek arıyorum o pompalı mermilerini de. Şey olsun abi. Onları satabiliyoruz abi. Onları satınca da para geliyor. O yüzden onları da alıyorum. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Ah şurada mermi. Şunlar var. Ne mermi harcadım bunlara ya. Ölmek de bilmiyorlar. Üzerine zırh var abi de. Yani böyle bir zırh olamaz anasını. Neymiş bunlar böyle? Şimdi şurada bir yer vardı abi. Bu arada buradaki yerde de ne yapılacağını hiç anlamış değilim. Burada bir tane altta yer var ama oraya giriş yok abi. Bak burası değil. Bura değil abi. Gitti. Tamam. Bunları bilerek kapatacağım. Çünkü bunları kapattığımızda bütün elektrikler gidiyor abi ve ileride bir yerde şey de var. Böyle şarkı markı çalıyor hoparlörde. O belki telif yapabilir bize. Dün onun birazcık korkusunu yaşadım.
I won't ask you about your mission here. We'll regroup and fall back.
Bunları böyle kurtardık abi.
Şurada aşağıda bir yer var ama buraya bir türlü yapamadım ben. Anlayamadım açıkça söylemek gerekirse nasıl gidirdiğini. Yani iniliyor da aşağıdaki o yere girilmiyor. Bir tane yer var. Oraya girilmiyor. Bir türlü anlamadım. O yüzden direkt geçiyorum. Hiç uğraşmayacağım oraya bakmakla. Dün bayağı bir bakmıştım oraya nasıl girebilirim diye de. Bir türlü çözümünü bulamadım onun. Şimdi gidiyoruz. Buralarda hiçbir şey yok yanlarda. Biliyorum. Dümdüz koşa koşa gidiyorum o yüzden. Dün notları filan bulabilmek için bayağı bir araştırmıştım da. Bu sefer hiç gerek yok. Şimdi bunun mermisini bir doldur. İlk önce yine bir bunu kullanırım bence. Ya da şunu kullanırım, tabancayı. Tabanca mermisini de bir doldur. Şimdi şöyle bir şeyi takacağım. Bakalım nasıl görünüyor. Bayağı güzel görünüyor da. Adam da şey açık olduğu için ışık. Şimdi bu geliyor. Bu gelsin birazcık. Tamam, bu kadar gelmesi yeterlidir benim için. İndirdik. Dün işte buradaki ışıkları kapamamıştım. Şimdi kapamış olayım. Şimdi orada bir kişi var. Arkasında biri var mı? Onu bilmiyorum. Evet, vuramadım. Nasıl tekte vuramadım onu da anlamadım da neyse. Bu arada şarkı hala çalmaya devam ediyormuş. Allah kahretsin. Buraları hızlıca geçmeye çalışacağım. Yine taramalıyla dalsak mı? Bayağı bir taramalının mermisini harcadık ama. Aşağıda var. Vuramadım mı? Geçmedi şeyde. Vuramadım ya. Adam düştü, sen de düştün. O da gitti. O da gitti abi. Arkada bir fener ışığı daha gördüm gibi. Buradaymış abi. Arkada değilmiş. Şu şey nerede ya? Burada da şey vardı. Şöyle bir dakika, ilk önce şunu bir kapatacağım. Heh. Oğlum kapanıyordun sen. Kapansana. Ha. Niye o kadar uzun sürdü ya kapaması? Tekte kapamıştım ben dün direkt. Mermi şey yapınca. Ve yani gaz maskesini taktım. Çıkar abi, gaz maskelik bir durum yok burada. Boşu boşuna gaz maskesinin süresini harcamayalım. Kitleleri bitiyor bildiğiniz üzere gaz maskelerin. Boşu boşuna harcamayalım. O yüzden oradan onu aldık filan, tamam. Şimdi şu yukarıda vardı bir şeyler. Şu yukarıya hemen bir bakacağım. Ben dün onları burada indirmiştim bu arada. Şöyle buradan gelip böyle indirmiştim. Onu da söylemiş. Orayım. Karşı tarafta bir yer var. Hemen oraya gideceğim. Tamam. Bir şey çıkmadı buradan. Şurada bir şeyler var. Mermi filan. Bayağı bir taramalı mermisi harcadım. O yüzden şey yapmam gerekiyor harbiden. Abi öldü ya.
Ya başlayacağım, çıkmayacağım yukarı. Ha dur lan. Tamam, burayı hallettim diye geçti. Tamam, oraya gitmeyeceğim abi. Niye tutunmadın ya? Böyle tutunması gerekiyordu oraya gittiğimizde. Allah Allah. Ha dur, şu metroda. Burada bir şeyler vardı. Şurada bir anahtar buluyorsun. Ardından koşa koşa gidiyorsun arka tarafa. Tabi buraları adamları daha önce hallettiysen oluyor bu. Hop buradan böyle alıyorsun.
The hell was that?
Tamam, iki kişi vardı burada zaten. İkisini de hallettim. Ben şeyi burada bulmuştum abi. O günlüğü burada bulmuştum. Burada hemen okuyacağım o günlüğü de. Zaten burada başka bir şey kalmadı artık. Şurada bulmuştum hatta. Şöyle göstereyim. Buradaydı. Hemen okuyarım günlüğü. Not bir. Kızıl Atlı'nın dördüncü imparatorluktan daha büyük düşmanı yok. Dediklerine göre yüz yıldır savaşıyorlarmış. Farklı milletler şeytan dürtmüş gibi birden taraf seçip savaşmaya başlıyorlarmış. Metrodaki gibi ta ki her iki taraf da yok olana kadar. İmparatorluk sözde Kızıl Atlı'nın tam tersiydi. Peki o zaman neden aynı görünüyor? Fakirlik ve açlık, köle gibi çalıştırma ve bitmek bilmeyen protestolar, politikacıların boş konuşmaları ve alt tabakanın boş boş bakan gözleri. Sürekli sloganlarını tekrarlayıp duruyorlar ve burada duyduklarını sorgulamanda yasak. Burada farklı bir şeye inanıyorlar ama dediklerine göre bütün mutantların yok edilmesi insanlığın birdenbire bütün dertlerinin ortadan kalkması için yeterli. Saf ırktan da olmanın artık önemi yok. Bu nazilerin tek taktikleri şey genetik olarak saf olmak. Kuralları belirleyenler de politikacılar olduğundan onlar kime mutant derlerse o mutant oluyor. En sonunda kimin canlı kalacağına ya da öleceğine karar verenler fırtına askerleri. Bu savaş sonsuza kadar sürebilir. Casuslara karşı olan tutumları da Kızıl Atlı'nınkiyle aynı. O yüzden yakalanamam, yoksa yakalanırsak gerçekten bittik demek oluyor. Şimdi şuradan geçeceğiz. Ancak birkaç dakika olmuş. Hemen bir ona bakayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, geldik. yirmi altı dakika olmuş arkadaşlar. Şuradan bir geçelim. Yine devam edelim birazcık. Bir kırk kırk beş dakika falan gelirsek yeterli olacaktır. Devamını ikinci partını yapacağım. Ardı ardına çekeceğim bu arada bütün partları. Onu da söylemiş olayım tekrardan. Ve hepsini bugün içerisinde yayınlamaya çalışacağız. Lan oğlum. Aa! Bölüm dört savaş bitti şu anda arkadaşlar. Drezin çatışması. Bilincim yerine geldiğinde bütün umudumu kaybettim. Nazi esirleri köle olarak ya da hedef alıştırmaları için kullanılmıştı diyor bizim Artyom.
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
Ne kızıl ajanı ya? Kızıl ajanı falan değilim. Onu da bilmiş olun ha. Vuracaksanız da vurun.
Shouldn't we call the Gestapo? Get here from right.
Who'll watch this pig till then?
Sensin lan domuz. Nasıl bir şey abi bunların zırhları ya. Aa. Onda da gece görüşü var bu arada.
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your
Aha, arkadan birileri geldi abi. Sık lan. Direkt sık bitsin şu eziyet.
Beg, we'll think about killing you quick.
Sana mı yalvaracağım lan ben? Kimsin sen? Uf, bizim abi geçirdi şeyi. Uuu, uçarak geçirdi lan diğerine de. Vay anasını. Yine bir şekilde kurtulduk <laughs> abi. Şu ışığı bir kapatsam mı be, gözümü aldı da.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
<laughs> Doğru söylüyor. Bir anda çekemiyor tetiği. Sağ olasınız. Su da verdi. Çok sağ olun. Vallahi gidiyorduk ha.
You owe me one, kid. You don't look like a red.
Bir şekilde borcumu öderim. Merak etme.
That's Hunter's token.
Oo bak, Hunter'ın ve bize verdiği şeyi tanıdı. Onu Mirror'a götürsek iyi olur diyorlar. Vay be, Hunter'ı da tanıyorlarmış bu arada. Onun bize verdiği şeyi tanıdılar yani direkt.
Okay, let's move to the armored car.
Tamam, zırhlı araca gidelim dedi.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car. After that, we'll be real close. Just a hall and the station.
Hmm. Zırhlı aracı onların şeyine gideceğiz arkadaşlar. Aracına.
You a medal if you bring news from Hunter. I'll handle
Oradan da bizi Mirror'a götürecekler. Yani polise.
You be careful out there.
Okey. Valla şöyle söyleyeyim, buradaki günlüğü nerede bulduğumu hiç hatırlamıyorum. Direkt okusam mı acaba? Düşünüyorum şu anda sadece. Olabildiğince de hızlı her şeyi yapmaya çalışıyorum şu anda. Video çok uzun sürmesin diye. Zaten o ilk kısmı bayağı hızlı geçtik. Orası ayrı bir şey de. Geldim.
You should man the turret. It'll be harder to see you that way.
Tamam.
Operate machine gun, kid.
Valla biliyor gibiyim ya.
Good luck to you.
Teşekkür ederiz. Bu bizden ayrılıyor anladığım kadarıyla. Haydi bakalım. Şimdi bu tareti şöyle kullanıyoruz abi. A D ile sağ sol yapıyoruz. Mouse'u yukarı aşağı yapıyoruz. Onu da söylemiş olayım.
We'll try to get past the roadblocks quietly.
Tamam.
Keep your cool, and they might overlook the fact that we're standing in for the crew. If it all goes just do as I say.
Tamam, sen ne dersen o abim. Ortalık karışır falan, harbiden biz bir şey yapmayalım. Adam bize dediği anda tetiğe basarız yani. Biz geldik. Kapıyı açın. Ha, açıyor ha kapıyı. Okey. Yalnız burası yine o Nazilerin yeri. Nasıl geçeceğiz buradan çok merak ediyorum. Şu yetkili abiye benziyor. Şunun kafasına ben direkt tutayım bence.
What are you doing out here?
This vehicle is not on the train.
Bir anda çıktı görev ya. Vallahi bir anda bizi gönderdiler.
We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo.
Ne kadar saçma sapan konuştu ya.
Let me see the ammo shop more.
Aha.
Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicles!
Lan. Allah.
Enemy from the back!
Tamam. İndiriyorum abi. İndi. Sağdan geliyor. Hop, o da gitti. Çok güzel. Vallahi sessiz geçerim diyordu ama hiç sessiz geçebileceğimiz bir yer değilmiş orası anladığım kadarıyla. Şöyle arkayı korumaya devam edelim. Önden gelirse bir anda öne çeviririz. Sesini duydum ha bu arada direzinin. O yüzden direkt döndüm. Bir tane daha geliyor. Aa! Hadi lan. Silah da ısınıyor. Yani bunları da patlatıyorum. Allah. Adamlar geldi, silah ısınıyor yalnız ha. Lan. Oğlum bir şekilde bizi buradan çıkart. Bu dibimize patlatmayayım ben onu. Lan. Lan. Oğlum ölüyoruz lan. Şey de ısındı. Adamları vurmak da zor bu arada. Kolay değil adamları vurmak. Aa, hadi ulan artık götür bizi buradan. Nereye takıldı bu ya? Nereye takıldın oğlum sen ya? Aa, önümüze barikat varmış lan, tamam.
Enemy from the back!
Nerede lan?
Enemy from the back!
Tamam, gördüm. Oh, patladı. Çok güzel. Ama var ya, can namına bir şey kalmadı ha. Aha, önden geliyor lan bir şey. Allah kahretsin.
Oh my God! It's a Panzer!
Panzer ne lan? Tank mı? Allah kahretsin, tank geldi. Bu ne lan? Oh. Aha. Altımızdaki teklemeye başladı. Ne yapacağız? Hayır ya. Burada kaldık. Tamir mi ediyor? Yapabilecek misin abim? Aha. Lan çabuk hallet şunu. Nerede adamlar lan? Adamları görmek de zor ha. Oo, ne geldi lan öyle?
Oğlum bunlar ateş ediyor ha bize. Ha, tamam çok güzel kaçtık oradan da. Allah. Bir tane daha geldi ondan. Bizimkinden bu arada bu da. Bizim araba bunlarınkinden daha zırhlı galiba, anlamadım. Lan hadi. Uf. Tamam. Silahın ısınması çok kötü ya. Aha. Metro çıktı lan önümüze. Nasıl geçeceğiz? Ha, vurdu düştü. Güzel. Tamam. Her yer buzlu tutmuş lan bu arada, baksanıza. Vallahi zorlu bir mücadeleydi. Aha. Yolun sonuna geldik gibi. İnelim bakalım. Allah. Atladık. Direkt indik. Güzel. Tamam. Geliyorum. Arkandayım. Mermi dolduruyorum bir. Şurada bir yerde bir şey gördüm. Onu da arayayım. Aha. Şimdi bunların aracına geldik abi. Okey. Aa, günlüğü okumayı unuttum lan.
Fight with trolleys.
Hemen onu okuyayım. Ondan sonra videoyu burada bitireceğim. Hemen diğer ikinci videoya başlayacağım. Part ikisine başlayacağım. Not bir. Ve buna bir plan mı diyorlar? Eğer şans çok fazla bizden yana olmazsa tünel sıçanları kemiklerimizi kemiriyor olacaktır. Ulman'ın planda sadece iki bölüm var. Delilik ve sürpriz. Hayatta kalmak için arkadan vurman gerekiyorsa bunu metroda gözümüzü kırpmadan yapmak zorundayız. Önemli olan kendi arkamızı koruyabilmemiz demiş bizim Artyom. Dediğim gibi burada videoyu artık arkadaşlar bitiriyoruz. Bu part bir olacak. Şimdi hemen part ikiyi çekmeye başlıyorum. O zaman part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.